Abdullah'ın Alev'e dönüşü gerçekleşti. Yeni bölümde ikilinin mutlu anlarına tanıklık edeceğiz. Alev, başlangıçta haklı olabilir ama zamanla hatalar yapmaya başlayacak, ancak Pembe'nin kötü davranışlarını da unutmamak gerek. Görkem, yeni bölümde evde kontrolü ele geçirecek ve Pembe bundan hoşlanmayacak. İzleyiciler, Görkem'in gerçek yüzünü görmek istiyor ama henüz kimse bunu başaramadı. Ancak bu gizem perdesinin kalkacağını ve sonuçlarının herkesi şaşırtacağını düşünüyorum. Doğa ve Giray'ın mutlu anlarına tanık olduk. Ancak şu anda Nilay dışında kimseyle görüşmüyorlar. Yeni bölümde özel olarak görüşmeye başlayacaklar ve aralarında bir aşk filizlenecek gibi. Bu durumun Fatih tarafından fark edileceğini ve kıskançlık krizine yol açabileceğini düşünüyorum. Ancak Doğa'nın Fatih'in hayatına karışmasına izin vermeyeceğine inanıyorum ve onu engellemeye çalışacaktır. Nursema, Umut'un son davranışından dolayı derin bir üzüntü yaşadı ve artık yeni kararlar almak zorunda. Bu süreçte Rüzgar'ın onun yanında olacağını ve destekleyeceğini düşünüyorum. Onun desteğiyle tekrar ayağa kalkacak ve iş hayatına geri dönecek. Ancak Umut, yaptığı hataları görmekte direnecek ve Nursema'yı suçlamaya ve kıskanmaya devam edecek, aralarındaki gerilim devam edecek gibi görünüyor.